Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet.
Bura Rusya sınırına yakın bir yer. O yüzden bu dağların arkası aslında bir nebze Rusya'ya gidiyor.
The service, pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cutthroat from the low low, when no love goes. Women buddy buddy like it's big.
Arkada da kalemiz var. Çok güzel bir noktada.
Bill stack off the bubbly buddy, I've been stressed out. Let the smoke screen from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land.
Herkese selam. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Yarkın Güloğlu. Bu benim ikinci kendimi tanıttığım videom. Birincisinde birkaç şey vardı ve tekrar paylaşmak istedim. Öncelikle neden geziyorum? Çünkü gezmek insanı geliştiriyor ve bu yaşlarda yapabileceğimiz bir şey olduğu için ben de olabildiğince zamanımı bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Gezilerimde de çok bütçe ayırmıyorum açıkçası. Günlük 10-20 dolar ayırdığım oluyor. Peki nasıl gezmeye başladım? Kurumsal hayattan çok sıkılmıştım. Daha öncesinde çalıştığım yerde sürekli her gün aynı şeyi yapıyorduk ve haftanın 5 günü böyleydi. Ben de diyordum hani yaşamanın böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum, ne yapabilirim? İş yerinizde gördüğünüz insanları kimi zaman ailenizden çok görüyorsunuz. O yüzden bu zamanı iyi değerlendirebildiğimizi düşünmüyorum ve kurumsal hayatta biraz gerçekçi iletişimden uzak olduğu için insanlar sonuçta oraya bir maddi beklenti için gidiyor. Bu beni soğuttu açıkçası ve kendimi de geliştiremediğimi gördüm. Çünkü düşünün, her gün sabah gidip akşam geliyorsunuz ve sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz. Tabii ki hayat böyle ama arada kendinize de bir şeyler kazandırmanız gerekiyor. Çünkü hayat sadece işe gidip gelmekten ibaret değil. İnsanlar tanımak, yeni kültürler keşfetmek, bunlar çok keyifli. Bunu da aslında şöyle oldu. Bir gün başıma dank etti. Dedim ki ne yapabilirim? Çünkü artık hani iş hayatı hep aynı. Hafta sonları otostopla Türkiye'yi gezmeye başladım. İlk gezim İzmir'den İstanbul'du ama Edirne'ye kadar ulaşabildim otostop olduğu için. Sonrasında geri döndüm, Assos'a gittim. Assos'tan dönerken Atatürk'ün manevi torunuyla tanıştım. Bu benim için çok keyifliydi. Çünkü normalde tanışamayacağım birisi ve kendileri beni müzeye çağırdı. Çok değerliydi benim için. Sonrasında böyle böyle Türkiye'yi gezdim. Yaklaşık 70 şehri gezdim. Yani insanlar mesela en çok bahanesi zamanım yok oluyordu. Ben hafta sonları gezmeye başladım. Sadece 2 günlük tatilimde akşam çıkıyordum. Sabah varıyordum oraya, geziyordum. Akşam dinleniyordum. Couchsurfing gibi bir platform kullanıyorum. Ondan host buluyordum. Sonrasında geri dönüyordum. Sabah da işe devam ediyordum. Böyle bayağı bir sürdü. Bu dönemde yine de 2 gün yetmeyebiliyordu bazı uzak noktalar için. Çünkü kısıtlı bir zamanınız var. Ama yine de gezmeyi sevdiğim için buna katlandım. Sonrasında yurt dışına gitmeye başladım. Çünkü Türkiye'nin birçok yerini görmüştüm. En azından yavaş yavaş yurt dışında görmeyi istedim. İlk olarak Ukrayna'ya gittim. Sonra Tayland'a gittim. Singapur'a gittim.
Katar'a gittim. İlk otostopla yurt dışı gezimi şöyle yaptım. İzmir'den çıkıp İran'a yol almıştık. Sonra yol Irak'a götürdü. Irak üstü İran, Azerbaycan, Gürcistan gittim. Tabi bu zaman 6 yılın öncesi. O yüzden pek popüler bir platform yoktu. Yani biz hiçbir şey bilmiyorduk. Şu an yine herhangi bir yeri aradığınızda kolayca bulabiliyorsunuz. Çok keyifli bir geziydi. Çünkü çok güzel insanlar tanıdım. Hala görüştüm, hala konuştum. Çok insan var. Yani benim için gezi aslında böyle bir şey. Yani orayı görmenin tadı ayrı ama orada böyle bir kültürel bir tatmak, oranın adetlerini görmek çok daha keyifli oluyor benim için. O yüzden de olabildiğince lokal gezmeyi seviyorum. Çünkü gittiğim yerlerde otobüse biniyorum, trene biniyorum. Kimi zaman lokal uygulamalar kullanıp taksi de kullandığım oluyor. Özellikle son zamanda. Mesela İran'da çok ucuz olabiliyor. Şu an dek 30 ülke gezdim ve benim için çok güzel anılar oldu ve hala çevremde görüştüğüm, başka bir ülkeden tanıştığım birçok insan oldu. 150 aşkında şehir gördüm. Bir de gidilmemiş yerlere gitmeye çalışıyorum. Mesela Kazakistan'da Semey'e gittim. Sonra bu yıl içerisinde Lübnan'a gittim, Suriye'ye gittim, İzlanda'ya gittim, Norveç'e gittim. Yani farklı farklı birçok yere gittim. Bunların da çoğu işte ortalama günlük 20 euro ile falan oldu. Çünkü ben gezinin zorluklarını da seviyorum. Yani mesela Norveç'te akşam vakti hiçbir yolum yoktu. Ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Çünkü taksiler 300 euroydu. Ben de otostopu denedim. Hatta orada birkaç gezginle de tanıştım. Gelin dedim otostop çekelim. Onlar gelmedi. Ben dedim hani deneyelim, başka çare yok. Sabaha kadar zaman kaybedeceğiz. Tek başıma çıktım. Erkeğim, tek başımayım. Yani gece vakti bir de Norveç'te. Olabilecek en zor durum bence. 10 dakikadan çok beklemedim. Çektim ya, en fazla yürüyecektim. Gezmek için ya da sevdiğim bir şey için bazı zorlukları aşmanız gerekiyor. Yani kimse size gelin buradan şu arabaya binin gelin demiyor. O yüzden de ben bunları gerçekten keyifle yapıyorum. Bu kanalı açmamdaki sebep de arkadaşlarım bana soruyordu şuraya gitsek nereye görebiliriz ya da neler önerirsin. Çünkü çok gezmeye başlamıştım. Ben de ondan sonra sosyal medyada da aktif olarak paylaşmaya başladım. İlk başta Türkçe paylaşıyordum. Yabancı çok çevrem olmaya başlayınca İngilizce de paylaşmaya başladım. Sonra duyma engelli arkadaşlarım oluyordu. O yüzden de altyazı eklemeye başladım. Hikayelerimi de hem Türkçe hem İngilizce altyazı eklemeye çalışıyorum. Bu benim için değerli oluyor. Belki en ufak bir kişinin bile işine yarar bir bilgi paylaşırsam bundan keyif alırım. O yüzden de Instagram'da aktif olarak paylaşıyorum. Buraya da yavaş yavaş hem altyazılı hem de olabildiğince bilgi kaynaklı paylaşmaya çalışacağım. Umarım keyifli bir kanal olur. O yüzden de eğer geliştirmemi istediğiniz ya da yorum yapmayı istediğiniz bir alan olursa bunları görmeyi gerçekten isterim. Bana destek olmak isterseniz beni takip edebilirsiniz. Ayrıca drone pilotuyum. Drone da uçuruyorum. Bir yandan o paylaşımlarımı Instagram'da yapıyorum. Bunları da görebilirsiniz. Ve bir de dijital pazarlama markam var. O yüzden de bir yandan gezerken çalışıyorum. Laptopum da her zaman yanımda oluyor. Bu konuda da bilgi vereceğim bir şey olursa her zaman iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle sahil kısımlarından birine geldik. Hava güzel hala. Ellerim üşüdü çünkü drone uçurdum.
Evet, 35 liraya bu kartı aldım. Bu bir haftalıkmış ve istediğim kadar kullanabiliyorum. Daha avantajlı oldu.
And I know it ain't easy.